Herkese merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün en favorim olan iki kitabı tanıtacağım. Hadi o zaman geçelim. Birincisi Pal Sokağı Çocukları. Pal Sokağı Çocukları'nı geçen videolarımda da göstermiştim. Ama o zaman daha en başındaydım ve sarmıyor diye düşünmüştüm. Ama ilerleyen zamanlarda okumayı bırakmadım ve çok güzel sardı. Çok hoşuma gitti. Size de tavsiye edebilirim. Şimdi size arkasını okuyacağım. Ardından da konusunu anlatmaya başlayacağım. Namesake, Boka ve Pal Sokağı'nın öbür çocukları 1907 yılında Budapeşte'nin yoksul Josvars semtinden yola çıktılar. Artık bütün dünyada tanınıyorlar. Bugüne kadar her yaştan milyonlarca insan onların dokunaklı hikayesini okudu. Tıpkı Budapeşteli çocuklar gibi onlar da Boka'nın cesaretine hayran oldu. Namesake'in ürkek ama kararlı kahramanlığı karşısında gözyaşlarını tutamadı. Şimdi artık Pal Sokağı çocuklarının arsasında kocaman çok katlı evler var. Ama ne gam, dünyanın bütün çocukları Pal Sokağı'ndadır. Çok güzel bir kitap. Gerçekten tavsiye edebilirim. Şimdi olayına geçiyorum. Olayı dediği gibi Namesake, Bokka ve Pal Sokağı'nın öbür çocukları var. Bir de bunlara düşman olan, onların arsasını almak isteyen bir grup, başka bir grup var. Bu diğer grup onlardan yaşça büyük, fen lisesine gidiyor. Ama bunlar onlardan yaşça küçük olmasına rağmen arsalarını vermemeye çok kararlılar ve bunun için savaş açıyorlar. Savaşta iki grupta planlar kuruyor ve çok güzel yani hikaye. Artık daha fazla ilerleyip size anlatmak istemiyorum, heyecanınızı almayayım. Ama çok güzeldi. İki grubun karşılaşması, arsa için savaşması. Arsa onların gözünde böyle bir yeşillik, bir çimen gibi, onların oynayabildiği, top oynayabildikleri, her şeyi yapabildikleri yer gibi. O yüzden onlar için çok değerli. Ve bunlar da bunun için savaşıyorlar. En sonu çok güzel bitiyor. Sakın en başı böyle güzel sarmıyor diye bırakmayın. Çünkü sonu çok güzel bitiyor. Herkese tavsiye edebilirim. O zaman bunu kenarıya bırakıyorum. Sırada ikinci kitap. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kitabımızda Küçük Kaptan, Can Çocuk Yayın Evi'nden. Çok güzel bir kitap. İlk önce kitap hakkında konuşmak istiyorum. Kitabın içinde 3 farklı bölüm var. Bölümler birbiriyle bağlantılı ve çok güzel. Şimdi ilk önce size arkasını okuyarak başlamak istiyorum. Sonra olaya geçeceğiz.
İlk önce bunu Paul Beagle yazmış. Küçük Kaptan. Küçük Kaptan ve arkadaşları Marankia, Tombul Üzüm ve Korkak Tony tekneleri hiç batmaza atlayıp büyük büyük büyüme adasına yelken açarlar. Bir rivayete göre bu adada çocuklar bir gecede büyümektedir. Ne var ki çocukların aileleri bu yolculuğa karşı çıkar. Hatta böyle bir adanın varlığına inanmazlar. Fakat Küçük Kaptan ve arkadaşları tüm güçlüklere rağmen teknelerini onarıp yola koyulurlar. Ailelerinden ve okuldan uzakta kendilerini akıl almaz maceralar içinde bulurlar. Can Çocuk kitaplığının en sevilen klasiklerinden Küçük Kaptan'ın iç öyküsü ilk kez burada. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kitap. Şöyle kalınlığına bakarsanız 480 sayfa ama okurken sanki 100 sayfalık bir kitap okuyormuşsunuz gibi geliyor. O kadar hızlı, o kadar sürükleyici ki gerçekten çok güzel. Hatta size bazı sayfalarını göstermek istiyorum. Şöyle resimleri çok güzel, çok güzel çizilmiş. Hatta böyle tam bir sayfayı kaplayan resimleri var. Mesela şöyle böyle bak gördüğünüz gibi bir sayfayı kaplayan resimleri var ve çok güzel. Hani böyle 480 sayfanın hepsi de düz yazı değil. Belki düz yazı olsa benim de canım sıkılırdı. Çünkü hani hiç resimsiz düz yazı okumak bazen sıkıcı geliyor. Ama bunda arada resimlerle böyle çok güzel akıp geçiyor. Şimdi olaya geçecek olursak Küçük Kaptan ilk önce kendi denizde yelkenliyle yol açarken bir tane bir yere geliyor. İşte şu çocuk bir şehre denk geliyor. Şehirde bu küçük kaptan teknesini onarıyor. Böyle teknesini şey yapıyor, tamir ediyor. Sonra tekrar yola çıkmak için hazırlanacak. İşte oradaki çocukların da bu kocaman tekne ilgisini çekiyor. Ve küçük kaptana yardım etmeye başlıyorlar. Herkes yardım ediyor. Böyle herkes küçük kaptanla gelmek istiyor. Çünkü küçük kaptan büyük büyüme adasına gideceğini söylüyor. Böyle bütün çocuklar buna yardım ediyor ama anneleri bunları görünce izin vermiyor. Tek Korkak Tony, Marankina ve Tombul Üzüm küçük kaptanla gelebiliyor. Marankina ve Tombul Üzüm de gece küçük kaptan yola çıkarken sirenin sesini duyup yani aletini, onun bir trompeti var. Trompetini öttürerek sahilden ayrılırken Marankina ve Tombul Üzüm de bu sesi duyup hemen yataklarından kalkıp yanına geliyorlar ve bunlar bu şekilde binmiş oluyor. Ama Korkak Tony de yanlışlıkla biniyor. Dün Tekne kıyıya geldiğinde Korkak Tony gece teknede kalmış, yani uyuyakalmış. Sonra sabah bunlar yola çıktığında, uyanıp çıktığında bir bakıyor denizin ortasında. Yani o da o şekilde binmiş oluyor ama binmekten hiç mutlu değil. Yasak bindi yani. Dediğim gibi bu da bu şekilde bir kitap. Çok güzeldi. Acayip güzel. Bu en başından beri sardı yani. Hani bir oturuşta ben 30-40 sayfa okuyabiliyorum diyorsanız bununla ben 100 sayfa falan okumuştum bir oturuşta. Çok ama çok fazla sürükleyici ve o kadar güzel ki çok bayıldım. Size de tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer bu tür böyle kitap önerilerini beğendiyseniz yorumlarda bundan bahsetmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.